Maya Akademi İşin Uzmanı programını sunar.
Herkese merhaba. Bugün size kas-iskelet sistemi hastalıklarında kök hücre tedavisinin yerini anlatacağım. Öncelikli olarak kök hücrenin ne olduğuyla başlamak lazım. Kök hücre aslında bizim vücudumuzda, bütün dokularımızda bulunan, dokuda bir zedelenme ya da yaralanma olduğunda oradaki iyileşmeyi başlatan ve sürdüren hücreler. Başka hücrelere dönüşme potansiyelleri var bu hücrelerin. Aslında kök hücreleri biz sadece ortopedi alanında kullanmıyoruz. Tıpta kan kanserleri gibi kemik iliğini ilgilendiren hastalıklarda, sinir sistemi hastalıklarında ve başka branşlarda yoğunlukla kullanılıyor şu anda. Hem deneysel olarak hem de tedavi edici olarak. Kas-iskelet sistemi hastalıklarında biz kök hücreyi en çok eklem kıkırdağını, menisküsü ve bağ dokuları ilgilendiren hastalıklarda kullanıyoruz. Peki nasıl yapıyoruz kök hücre tedavisini? Öncelikli olarak kök hücreyi elde edebileceğimiz yerler vücutta kök hücrenin yoğun olarak olduğu yerler olmalı. Bu yerlere karın yağlı doku ve kemik iliği, bizim leğen kemiği dediğimiz kemiğin içinden aspirasyon yöntemiyle elde ediyoruz. Ameliyathane şartlarında yapılması gereken bir işlem bu ve steril koşullar gerekiyor. Hastaya herhangi bir genel anestezi uygulamadan sedasyon dediğimiz bir işlemle kök hücreyi lokal anestezi yaparak alacağımız bölgeden elde edebiliyoruz. Ameliyathane koşullarında yaklaşık yarım saat 45 dakikalık bir sürede kök hücreler hazırlanıyor ve zedelenen bölgeye eklem içi olabilir, kas dokusu olabilir, bağ dokusunun kökü olabilir, enjekte edilerek uygulanıyor. Bu işlem sonrasında istirahat etmeniz gerekmez. Günlük rutinlerinize hemen aynı gün ya da ertesi gün dönebilirsiniz, işinize gidebilirsiniz. Kök hücre uygulanan bölgede kök hücreler uygulandıktan sonra bir yıl boyunca çalışmaya, orayı tamir etmeye devam edecekler. Siz bu arada kendi işlerinizi, rutinlerinizi devam ettirebilirsiniz. Kök hücre işleminin başarısı biraz da hasta seçimi, doğru hastaya uygulanması, doğru endikasyonda uygulanmasıyla çok alakalıdır. Unutmayalım ki sağlıklı ve huzurlu bir ömür için hareket ve spor şart. Hareket ve spor için de sağlıklı bir kas-iskelet sistemine sahip olmalısınız. Herkese iyi günler dilerim.
Maya Akademi İşin Uzmanı programını sundu.